Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir. Kolektife, genele hitap eden bir açılım, kişiye özel değil. Ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alın canlar. Ee, bugün aklınızdaki kişi yani ben ve sen. E, anın enerjisinde enerjilerinize bakalım. Zihin, hisler ve yakın gelecek olarak açılımı başlatalım bakalım. Her hafta yaptığımız gibi bu haftada yapalım o ve seni. E, daha sonralarda eril dişilde devam ederiz yapmaya. Şimdilik o ve sen olarak açılım yapmak istiyorum. Karşılıklı bir konuşun arkadaşlarım. Neler düşünüyorsunuz? Neler kalbinizden geçiriyorsunuz? Yakın gelecekte planlarınız nelerdir? Bu ilişkiye dair planı var mı ona bakalım. Siz de niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar güzel, faydalı bir açılım olsun. Sistemden, meleklerimizden ve kartlarımdan bilgileri, en doğru bilgileri size aktarmaya da niyette bulunmuş durumdayım canlar. Hemen başlayalım. Bu taraf, mum tarafı sizsiniz. Beni dinleyen e, arkadaşlarım. Ben olarak, ben dediğimiz taraf bu taraf, yani siz. Bu taraf aklınızdaki kişi. İsterseniz buraları sardırın arkadaşlar. Rezone olmak isteyen arkadaşlarım tabii ki de kalabilir. <laughs> Bu taraf beni dinleyen canlar sizsiniz. Enerji kartımızdan da en üstte iki tane aldık mı tamamdır. Evet, kartlar hazır. Ben de hazırım. Şöyle hemen düzeltelim. Sizler de hazır iseniz başlıyorum. Sizin enerjinizle başlayacağım arkadaşlar bugün. Sizin enerjiniz. Hmm.
Çok fazla e, zor günlerden geçmiş bir siz varsınız. En zor zamanlarınızda e, bile sizi bu kişi e, yanınızda olmayışıyla beraber hüsrana e, uğrattığının enerjisi içindesiniz. Çok şaşırmış durumlar olmuş etrafınızda, hayatınızda, durumlarınızda ve ola, e, olaylarda. E, olumsuz bir durumun habercisi olmasıyla birlikte sona gelmiş, acı çekiyor oluşunuz, ani bitiş, sırtınızdan bıçaklanmanız, aşk, bu aşk acı dolu, ay, acı dolu bir enerji içinde olursun, olmuş olabilirsiniz. Ayrılmış, incinmiş, yaralanmış, on yerinizden sizi bıçaklamış, hançerlemiş olduğunu söyleyen sizler varsınız enerjinizde. Çünkü zor zamanlarınızda sizin yanınızda olmamış bir partneriniz, bir aklınızdaki kişi var. Çünkü sizi çok hüsrana uğratmış. Sizler çok şaşırmış ve e, olumsuz bu durumun e, içinde siz aslında sevilme ihtiyacı da çok fazla bu taraf, bu kişi tarafından hissedilmişsiniz. Sevgisiz kaldığınızı düşündüğünüz enerjiler içinde olsanız da artık senin için ağlamayacağım dediğiniz bir dönemdesiniz. Sen tarafından çok fazla ağlatıldım ben diyen sizler aslında bu kişiye tutkulusunuz. Derin ve güçlü istek e, hala da beslediğiniz enerjileriniz de var. Ne kadar canınızı yaksa da, ne kadar sizi sona gelip acı yaşatsa da, ani bitiş sırtınızdan hançerlese de bu kişi tarafından sevilmediğinizi hissediyor. Artık senin için ağlamam, ağlamak istemiyorum dediğiniz bir enerji içinde olan sizler ve sizler yine de bu kişiye dediğim gibi tutkulusunuz, şehvetlisiniz, derin ve güçlü istek, coşkunuz daha da devam ediyor. Yine de bu sizi e, bazı tensel olarak uyandırdığını da söylüyorsunuz. Bu enerjilerden de kopamadığınızı açık açık söyledi kartlarımız canlar sizin için. Aklınızdaki bu kişinin e, enerjisi ne yöndeymiş? <laughs> Bu kişi çok fazla özlemli arkadaşlar. Çok sizi arzuluyor, özlemliyor oluşu söz konusu. Sizin bu kişinin tarafından onaylanmadığı ve hoş görmediğiniz bir durum içinde olmuş, utanç duymuş, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı da istemiş olan bir partneriniz varmış canlar. Sizi özlemli mi? Evet özlemli. Seni düşündüğüm şu günlerde bir fezade süzüldüğümü hisseder gibiyim. Seni çok düşünüyorum ve seni düşündükçe de e, bir fezade süzüldüğümü hissediyorum. Seni düşündükçe enerjimde sessizlik hüküm sürüyor hayatımda. Durgun ve durağan bir dönem yaşıyorum.
Ve bu sessizlik, bu durgun ve durağanlık büyük bir mana aslında barındırıyor dediği bir durum. Ama özlemliyim, seni arzuluyorum, seni çok özledim, seni arzuluyorum, sana sarılmak, sana ne bileyim içimi dökmek de bir nevi istediğim bir dönemden de geçiyorum. Ee, artık kazançlı bir fırsat istiyorum. Ee, deneyimsizim, evet deneyimsizlik çok yaşattım sana. Bu ilişkide çok deneyimsizlik yaptım. Tecrübe artık tecrübe edindiğim dönemler oldu. Döneme girdim. Evet genç, acemi, tecrübesiz ama güvenilir bir insan aslında bu. Çok çalışkan, disiplinli, sadık, vicdanlı, dürüst, yardım alan, yardım etmekten hiç çekinmeyen, yeni bir sayfa sizinle açmak ve somut küçük bir adımla adım atmak istiyor. Bu da özleminden kaynaklı olacağını bize söylüyor. Bu sizin onaylamadığınız o durum, hoş görmediğiniz neyse bu durumdan bu kişi size karşı utanç duyuyor ve içinde bulunduğu bu durumdan bir an önce kurtulmak istiyor. Bu durumun içinde bu utanç duyduğu şu süreçte sessizlikte hüküm sürüyor ama özlemim ve arzum sana küçük ve somut bir adım atmama engel olamaz dediği bir enerji içinde olan bir o var. Şimdi sizin e, zihninizden e, aklınızdaki kişini ne düşünüyorsunuz? Bunu soralım. Sizler çok fazla sadakat ve güven vermişsiniz ve güvenilir bir insansınız ve bu kişiye çok e, güven verdiğinizi biliyorsunuz aslında düşüncelerinizde. Bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşk ile sevdim seni. Siz çok aşık ve e, hem aşıksınız hem de çok sevmişsiniz bu insanı. Zaten seda, sadakati ve güveni siz bu kişiye aşılamış, manipüle et, edildiğinizi düşünüyorsunuz bu e, kişi tarafından. Artık bunları edilmek, yani manipüle edilmek istemeyen bir siz varsınız. Zorla yapılan ve dayatılan bu tarafından bazı işler olabilir. Kıyafetinize, giyiminize, kuşamınıza karışıyordur. Gezmelerinize çok fazla karışmıştır. Bu nedenle siz çok daralmış ve sıkıntıya düşmüş ve bunalmış bir siz olabileceğiniz düşünceler içindesiniz. Çünkü siz yaşam sevinci için dolu dolu yaşam sevinci var içinizde. Siz bir anne olabilirsiniz. Annelik o içgüdünüz olabilir canlar. Sizler bu kişiyi sarıp sarmalamışsınız. Yuva kurulacak bir kadın oluşunuz, erkek oluşunuz, maddi kaygılarınızdan kurtulmuş, maddiyatınız gücün, gücü de yerinde olur.
Size, e, sizin hayatınızda müjdeli bir haber de alabilirsiniz dedi. Kendinizi güvende hissediyor olabilirsiniz bu eril aklınızdaki kişiye. Evet, ona çok sadakatlisiniz. Birbirinizi desteklemiş ve siz bu kişiyi çok fazla desteklemiş oluşunuzda söz konusu. Maddiyatta da bu kişiye yardım etmişsiniz ve manevi olarak da bu kişiye çok fazla destek olmuş ve sadıklılığınız, güvenilirliğinizle bu kişi siz zaten sizi e, sizden kopamadığını e, şurada görmüştük zaten enerjisinde özlem ve e, arzulayan bu kişi, siz de ona sadakat ve güveni aşılamışsınız. Çünkü siz ayakları yere sağlam, ne istediğini bilen insanlarsınız onun gözünde ve böyle bir e, bu kişiye böyle aşılamışsınız. Siz maddiyatta da buna yardımcı olmuş ve belki de maddiyatınızı alamamışsınız. Belki bunun içinde biraz e, üzüntülüsünüz. Hem paramı hem ne bileyim maneviyatımı çaldın dediğiniz bir zihninizden geçiriyor olabilirsiniz bu aklınızdaki ona. Şimdi ondan size ne düşünür? Yorgun hissediyor. Yorgun hissediyor ve ilahi adalet hayatında işliyor arkadaşlar. Hiç hiç kafanızı yormayın. Maddi manevi sizi harcayıp bitirdiyse bu kişi, şu an ilahi adalet tecelli ettiğini bilmenizi isterim. Evet, bu kişi sizden hariç herkese emek verdiğini, yükselmiş, bir yükseliş için, maddiyatı için sizi biraz ötelemiş olduğunu, ilişkiye bağlı ol, olmak da istediği bir düşünce içinde aslında yoğun çaba sarf etmek istiyor ve bir uzmandan da destek alıyor. Bu işin içinden çıkılmaz bir hal aldığını ve bir uzmandan destek aldığını, bir arkadaşından da yardım alabilir ve yolunda giden planlar istiyor. Kendi maddiyatını güçlendirmek, görünüşe göre bir çıkma teklifi de alabilirsiniz bundan ve bu ilişkiye emek vermeyi de isteyen bu kişi çok yorgun hissediyor. Belki de çok emek verilmiş bir ilişkiden kurtulamamanın verdiği bir yorgunluk var. Belki uzaklaşmak çok istemiş düşüncelerinde. Belki beni hissiz biri olarak tanıdın. Oysa ki bütün varlığıma hakim olan meçhul bir ızdırap yaşıyorum. Ben his, aslında ben hissiz biri değilim. Belki sana gösteremedim. Bu işime, kariyerime, maddiyatıma odaklandığım için sana e, hislerimi belli edemedim. Bütün varlığımla hakim olmaya meçhul bir ızdırap aslında yaşıyorum bunları sana gösteremedikçe. Yorgunum, çok yorgun hissediyorum. E, buldu, bulunduğum yerde bile, oturduğum yerde bile uykuya dalma ihtiyacı olduğunu, zihnim yorgun, beynim yorgun, kalbim yorgun, vücudum yorgun.
Her şeyden yoruldum, her şeyden bunaldım. Kendi köşemde oturup şöyle bir yorgunluğumu, ne beni yoruyor, ne beni meşgul ediyor düşüncesi içinde olan bir ben varım. Bu nedenle bu düşünceler de beni çok yordu bir, yorduğu bir dönemdeyim diyen bir duruma ve kişiye karşı. Yani sizin bu ilişkinize karşı, size yaptığı bu adaletsizliğe karşı artık adil olmak istiyor. Haksızlığın farkına varmış, size yaptığı o haksızlıkların farkına varmış ve ilahi adalet şu anki tecelli ediyor. Şaşar mı? Şaşmaz. Kesinlikle şaşmaz ilahi adalet. Yan, yarına bırakır ama yanına kesinlikle kalmaz yaptıkları e, hainlikler, yaptıkları size e, çaresiz bıraktığı durumlar. Kim ne ektiyse onu biçecek yani. Kim ne yaşattıysa bu dünyada yaşamadan göçüp gitmeyecek. Şimdi o durumda bu kişi. İlahi adalet tecelli ettiğini bize söylüyor. Artık adaletli olmam gerektiği düşüncesindeyim. Bunun ya haksızlık yaptım, bunun da farkındayım ve bu haksızlığı yaptıkça ilahi adalet de şu an hayatımda evet tecelli ediyor. Sizin e, bakalım hislerinizden neler geçiriyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Kapana kısılmış <clears throat> hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Bu kapana kısılmış hissetmişliğiniz sizi kendi güvenlik alanınızdan çıkmanıza engel oluyor olabilir. Aşkta şans evet var. Siz çok şanslısınız, güçlüsünüz. Güven ve istikrarlı olan sizler, gelecek olan mutluluk bir haberiniz var. Artı sizler bolluk ve bereket içinde e, olabilirsiniz. E, başarınız var. E, zengin yani ruhsal, yani hem düşünce hem zihinsel hem maddiyat olarak bir zenginlik, bir doyum yaşıyorsunuz. Lüks, bir lüksünüz var yani bir lüksünüz var. Kendi çapınızda bir lüks hayatınız var. Ekonomi, ekonomik özgürlüğüne de şimdi şimdi belki sahip çıkmış. Evet, bir haber de size gelme ihtimalinin yüksek olabileceğini bize söyler. Kendi güvenlik alanınızdan çıkmamış, çıkmak istemiyorsunuz. Çünkü bir kapana kısılmışlığınız var. Neden? Velhasıl diyorsunuz. Hep aynı çıkmazlara düştüm senin yüzünden dediğiniz bir dönem, bir duygu içindesiniz. Bu nedenle kapana kısılmış, sıkışılmış hisseden sizler içinizdeki o sırları ve hayatın gayesini sizler keşfetmişsiniz. Gittiğiniz bütün yolların aslında kendinizden geçtiğinin bilincine varmış bir zihindesiniz.
Bunları fark etmişsiniz. Bir yere varmak aslında istediğiniz yer, doğru yer, emin olduğunuz yer, yani kendinize uğramakmış. Siz kendinize artık daha çok ön plana alıyorsunuz. Ben demeyi öğrenmiş bir siz varsınız. Çünkü içinizdeki o sınırları ve hayatın gayesini keşfettikçe sizler kendinize uğradığını, kendinizden geçtiğini, bunların sizin siz düzeltebileceğinizin e, hislerini yaşıyorsunuz şimdiki dönemde. Ne kadar da kapana kısılmış hissetseniz de bu kişi aynı döngüyü size yaşatmış oluşunun farkındalığını yaşıyorsunuz. Hep aynı çıkmazlara sen beni düşürdün diyorsunuz bu partnerinizle ve o nedenle kendi güvenlik alanınızdan da çıkmak istemediğiniz bir hisler içindesiniz canlar sizler. Şimdi onun hisleri nelermiş? Sizin arkanızdan bu kılıç beşlisiyle bir işler çevirmiş. Siz bunun farkına vardığınızın hissiyatı içinde. Bu aşkta istismar etmiş. Bu aşkı çok fazla istismar etmiş. Bu aşkta çok fazla sözlü sözler sarf etmiş bu size. Kötü ya da iyi. Sizi biraz üzmüş bu sözleriyle. Ee, karşılıklı güç savaşına girilmiş. Bu ilişkide çok fazla tartışma içine girmiş olan bu aklınızdaki bu kişi çok hırslı bir yapısı var. Size bazı itiraflarda bulunmuş olabilir. Çatışma ve kavgalar bu nedenle çıkmış ve pişman olmuş arkadaşlar bunları size açıkladığı için. Belki bazılarınız da açıklayacak. Yaptığı bu hainlikleri, arkanızdan yaptığı ne bileyim işleri size e, açıklıyor. Sözlü saldırılar, birbirinize büyük çatışma ve kavgalar içine sürüklenmiş bir ilişki boyutuna geçirmiş bir hissiyatta. Karşı koymak istemiyorum sana. Kendimi sana vereceğim artık diyor. Kendimi sana teslim edeceğim. Sana boyun eğmek istiyorum. Teslim olmak ve pes etmek istiyorum sana karşı. Sen e, artık bunu yapmama sebep oldun. Yani sana teslim olmama, kendimi sana teslim etmeyi, karşı koymak istemiyorum. Çünkü çok fazla çatıştık, çok fazla kavga yaptık, çok fazla ben sana sözlü e, saldırıda bulundum. Ve bu nedenle artık karşı koymak istemiyorum. Pes ediyorum. Sana boyun da eğmek istiyorum. Çünkü hatıralar ve geçmişimi çok özledim. Her durup düşündüğümde hatıralarımız ve geçmişimiz o kadar çok özledim ki. Seninle yaşadığım o günleri her an aklımdan çıkartamıyorum. Zihnimde sürekli dolanıyor yaşadığımız o güzelim günler dediği bir hissiyat içinde ve çok düşünceli, çok düşünüyor.
Hatıralarınızı özlüyor. Geçmişimiz, o geçmişinizde yaşadığınız o güzel anıları, güzel günleri çok özlemiş olan, baksanıza çok özlemli bu aklınızdaki kişi. Enerjisinde de hep özlem ve arzu vardı. Şimdi hislerinde de çok fazla özlemi ve arzusu var. Geçmişin özlemini hala içinde tutuyor ve yorgun da hissediyor düşüncelerinde. Bir yorgunluğu da olmuştu düşüncelerinde. Şimdi de çok özlem ve geçmişi özleyen bu kişi her şey tamam. Tamam, benim hayatımda her şey tamam. Ama diyor lakin bu yara ikimizin yarası, senin yaran bende tam kapanmıyor. İstesem de tam kapanmıyor bu yara dediği bir dönem, bir hissiyat içinde canlar aklınızdaki partnerinizin hisleri. Şimdi sizin yakın gelecekte ne gibi bir planınız olabilir? Nasıl bir e, durum içindesiniz? Siz ölü taklidi yaptığınız bir yakın gelecek olacak. Yine bir sessizliğe bürünecek olan bir siz varsınız. Kendiniz, kendinizi geri çekeceksiniz. Belki bir görüşme, konuşma sağlanacak ve sizler bir takım duyduğunuz ve bu size itiraf ettiği e, yalanları, sırları ortaya çıkar ise siz yine bir geri çekileceksiniz. Yine bir ölü taklidi yapacağınız bir yakın gelecek söz konusu. Bu kişiyle yuva kurmak istemişsiniz. Bir aile, böyle güzel, samimi, onunla bir aile kurma isteği çok arzusu içinde olacağınız bir yakın gelecek olabilir. Belki bu kişiden evlilik teklifi alabilirsiniz. Mutlu, huzurlu bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Mutlu bir son isteyebilirsiniz. Evliliğe gidecek bir adımla gelecek bir partner bekleyebilirsiniz yakın gelecekte. Böyle bir düşünce zihin içine girebilirsiniz. Huzurlu, şanslı olmak, derin duygular besleyen bir siz varsınız ve tamamlanmak ve duygusal anlamda da bu duygularınız gitgide daha çok sizi ayyukaya çıkmasıyla biraz huzursuz edebilir bu duygularınızla başa çıkmak konusunda. Ve sizler bir seyahate çıkabilirsiniz yakın gelecekte. Düzen değişikliği yapabilir, başka bir yerde ya da bir durumda olma arzusu, yani bulunduğunuz yerde taşınabilirsiniz. Bu partnerinize doğru gidebilir. Olmak istediğiniz yer aslında onun yanı olduğunu bize söylüyorsunuz. Ve sizler düzen değişikliği yaşayacak ve bulunduğunuz yerde e, durumda artık çıkarak e, bu gönlünüzdeki, aklınızdaki o kişiyle olmak istediğiniz için e, ona doğru gidecek ve düzeninizi değiştirecek olan bir siz olabileceğinizi söylüyorsunuz. Şu ömrü hayatımda vuslat istiyorum seninle. Çok mu bu bana diyen bir siz varsınız. Yani bununla tekrardan bir hayat kurmak istiyor. Yakın gelecek planınız onunla tamamlanmak ve ona doğru ilerlemek ve yaşadığınız düzeni de bozup ona doğru gitmek isteyen bazı canlar var aramızda, belki hepiniz var. Kolektifin çoğu bu genelde bu şekilde yapacağını yakın gelecekte bize söylüyor. Çünkü sizler vuslat istiyorsunuz bu kişiyle yakın gelecek planlarınızda, yakın gelecekte. Aile ve yuva. Bir yanılsama içinde. Bu kişi yakın gelecekte bir yanılsama içinde olacak. Bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetmesiyle çok fazla yanılacak, olanı olduğu gibi görmeyen bir partneriniz mevcut. Korku ve endişesi gün yüzüne çıkacak ay kartımızla. Karamsarlık, korkularıyla yüzleşecek, zorlu bir süreç geçirecek ve huzursuz olacak. Belirsiz kalınan durumlar belki gün yüzüne çıkacak. Bu nedenle korkacak. Sizi kıskanan ve e, sizi kıskanan bir partner olacak yakında. Bu belirsizliklerden de çıkmak istiyor. Korkulardan bitirmek istiyor. Bu karamsarlıktan kurtulmak istiyor. Ve bu korkularıyla da yüzleşeceğini bize söylüyor canlar. Üzüntü ve keder, elem bunun bununla olabileceğini bize söylüyor. Aile ve yuvasıyla ilgili bir takım yakın gelecekte sıkıntılar büyüyebileceğini de bize söylüyor. Ailesiyle sorunları olan bu partneriniz yalnız kalma ihtiyacının çok fazla artacağı bir döneme yaklaşıyor oluşu ve sizin sessizliğiniz bu kişiyi biraz da huzursuz edebileceğini ve ailesiyle de uğraştığı şu süreçlerde yakın gelecekte bu kişi artık iki arada bir derede kalışıyla sadece diyor ki hayır, yalan da değildi sana sevgim sevdam, yanlış da değildi aslında. Sadece fevkalade bir zamansızdı. Bu yanılmalar, yanılsamalar, bu bazı gerçekleri sudaki yanılma, yansımasını hakikat zanneden bu partneriniz yanlış ve yalan olan bazı durumları da kendi hayatında gün yüzüne çıkmasıyla korkular yine yüzleşecek. Kendi korkularıyla yüzleşecek ve aile yuvasıyla da olan sorunları, problemiyle de uğraştığı bir yakın geleceği söz konusu dedi bize canlar, partneriniz, aklınızdaki o kişi ve siz. Açılımımızın sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.